Köyün en ucunda yıllardır kimsenin yaklaşmadığı eski bir kuyu vardı. Büyüklerden hep aynı söz duyulurdu. Gece yarısı o kuyunun yanına gitme, orası cinlerin yolu. Bir gece merakına yenilen üç genç cesaretlerini toplayıp kuyuya gittiler. Karanlıkta sadece ay ışığı ve rüzgarın uğultusu vardı. Kuyunun dibinden bir ses yükseldi. "Bizi neden rahatsız ediyorsunuz?" Gençlerden biri gülüp taş attı. Taş dibe çarptığında ses daha da yakından tekrar etti. "Sıra sizde." Bir anda kuyunun içinden simsiyah bir el uzandı. El gülerek taş atan gencin bileğini kavradı ve hızla aşağı çekti. Diğerleri korkuyla kaçtı ama kulaklarında hala aynı fısıltı yankılanıyordu. "Biriniz bizde kaldı, sıra sizde." O günden sonra her gece köyün sessizliğini boğuk kahkahalar ve adı çağrılan gençlerin fısıltıları bozdu.